Bir tane böyle at ister misin? Hediye. İplemedi. 300 tane at var zaten. Niye at hediye ediyorum ki? Yana ne yapıyorsun lan? Ben de iyice affedersiniz de ırz düşmanına bağladım. <laughs> Kız dedi zaten artık sevmiyorum seni dedi. Oğlum bak soyumuz kuruyup gidecek de. Ben burada kayıt alıp çıkamıyormuşum. <laughs> Selamlar dostlar. Respawn Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Ben az önce bölümü bitirdim. Ondan sonra kaydedip çıkayım dedim. O kısımda da kaydedilmiyormuş. Hadi bakalım. Bu savaşı da yapacağız her türlü. Dal. 800 küsür. Oğlum bir saniye. 800 küsür 400. Sıkıntı. Ama garnizon da dalacak. Çok arada kaldım ya. Kaçmaya çalışırsak 172 kayıp verebiliriz. Böyle devam edelim. 172 de çokmuş be. Niye o kadar çok hocam ya? Hekimlik. Şöyle hekimliğini de verelim. Lazım olacak çünkü. <laughs> Hacı 400 küsür adam. Biz bunları böyle dalamayız. Ki az önce bizde çoğu kişi yaralı lan. Bak şöyle bir bakalım. 300 kişi yaralı bizde hacı. Bu böyle kaçılacak bir şey değil. Böyle devam et. Hacı yapacak bir şey yok. En iyi kararı verdik burada. İçeriği hemen iyileştirmeye gittiler. Şerefsizler ya. Dağıl abi dağıl. Gerçekten yapardık biz bu işi ama sıkıntı. Harbiden sıkıntı. Ha, bu kadar yaralıyla beraber ya yaralıları da geçtim. Ayvayı yemiş bütün herkes. Tecrübeli asker kalmamış. Onlarla beraber olmuyor bu kadar. Ben şuralardan asker yenilemeye gideyim. Evet. Ya daha destekli bir şekilde giderdik ya. Neyse dur. Piyadeleri bırakalım. Geç abi. Geç. Sizi ben aslında bırakabilirim ya. Gel. Balgran'da asker olarak vereyim bunları. Oradan da döneyim. Asker toparlayayım. Şu an neyden? Hava durumu yaptırımı geç. Ormandan dolayı hız cezası. Tam onlar da olabilir. O da hızımız yerine gelemedi. Oğlum sürü gütme. Niye? O kadar sürü var mı ya? Şöyle bozkır atı. Abi şöyle bir şey yapalım. Ben hızdan feragat edemem. Şu an öyle bir şey yok. Belgrad'a doğru koştur. Geçen bölümlerde meydan savaşlarını iyi kotardık ama yani. Gerçekten iyi kotardık. Biraz daha sadece böyle bir tık ilerlememiz gerekiyor. Birlik. Keşikler gelmek istiyor oğlum. Keşik sen yeter ki gelmek iste. Hiç sıkıntı yok. 74 nüfus. Ya bu nüfusu tekrardan nasıl kasacağım ben ya? Her seferinde bir şey çıkıyor. Belgrad'a gel. Ya en baba kalelerine dalmaya çalıştım. Vaçeng'i nerede aldı lan bunlar? Bir saniye Vaçeng'e dalabilirim. Asker topla. Yok asker toplama. Ham bölgesine git. Tutsak seçelim önce. Şunların hepsini al. Sadece keşikleri alacağım geri. Keşikler dediğim bir tane keşik kalmış zaten. Şunu al.
Hatta olanlar kalsın bende. Tamam. Gel abi şöyle. Ticaret. Şuradan zırhları bir verelim. Para kalmadı. Tüccarda para kalmadı ya. Mükemmel. Morali de böyle daha daha arttırabilecek bir şeyimiz var mı lan? Bir saniye. Onu bir düşünmek istiyorum. Abi genel olarak şöyle hepsinden versen bize. Sonra demirciye git. Demirci olarak ben sadece şu önderli silahtan böyle daha güzel bir şey çıkarabilir miyim acaba? İyi çelik. İyi çeliğim var. Şunu al. Şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Şu at başlığı alayım. Tamam. Sertleştirilmiş sopa. Vallahi silah menzili artıyor da. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Saplama hızı. Saplama hızı 81 olarak kalsın ya. Diğerlerinin zaten çok bir etkisi yok. Ondan dolayı şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle iyi çelikten dövelim bakalım. Çatlak. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bir tane daha üretebilir miyiz? Bir tık daha beklemem gerekiyor. Bir süre burada bekle. Hatta benim yanımdakileri de ben bu silahlardan vereyim ya. Şöyle demirciye tekrardan git. Aynı silahtan yapabilir miyiz? Neyden? Şundan yaptık. Şundan yaptık. Sonra şundan yaptık. Başka ne yapabilirim? Şöyle bir tane daha üretelim. Düz üretilmiş olarak ürettik. Hadi bakalım. Şunu hemen yanımızdakileri sağlayabilir miyiz ya? I'ya bir basalım. Şahin. Şahin sana zaten ürettiğim bir şey vermişim de. Oğlum 19.000 mi? Bir saniye. Benimkinden daha mı iyi? Yok, bu başka bir şey olarak görünüyor. 166 kesici hasar, saplama hızı 94. Savurma hızı. Oğlum bu ne lan? Saplama değil. Bir saniye, savurmamız ne? 78. Savurma hızı 16. Nasıl olan 16 olabilir lan? Baklı falandır herhalde bu. Neyse şunlara verelim. Şunlar bir takılsın. Hatta zırh olarak size daha güzel bir şey verebilir miyim? Zırh olarak pek bir şey de yokmuş. Neyse. Hadi koştur. Ben şöyle geleyim. Güzel bir atlı okçu silsilesi gene bir toplayayım. Balgrad'da yeni birileri yerleşmiştir acaba. Garnizona bir bakalım. Klan, tımarlar. Valla garnizon ücreti 2000. Belki. Bir ihtimal. Süvari 18. O süvarileri almış da o süvarileri bilemedim. Atlı okçu olsaydı koşa koşa giderdi alırdım yani. Şuralardan 224 mi? İyi, parasal derdimiz de pek kalmadı zaten. Şu Hargard'ı çok güzel bir şekilde alıyorduk ama geçen bölüm ya. Oğlum moralim bozuldu. Baltagan'da doğru ya da dur. Karahalli. Karahalli bu geçen isyan eden elemanın memleketi değil mi ya? Asker topla gel. Dandik dandik atlı okçulara kaldık. Gitti orada birkaç tane benim Kaan muhafızlarından çok öldü. Bunlar beni çok üzüyor. Bunları yetiştirmesi de bir tık zor. Gel gel. Postuka haydutu. Sen de olmazsan ben ne yaparım yani. Burası iyiymiş. Şöyle çık abi. Aşağıdan Kayseri'ye bir gidelim. Oralardan dobarlaya dobarlaya gideriz artık. Bir saniye Abigail. Abigail. Ben seni tanıyorum. Gel şöyle. Koşturabilir miyiz? 3.2. Hadi Abigail'i yakalarsak güzel olurdu ya. Hanımefendi. Hanımefendi. Bir saniye. Ablacığım aynı hızda mıyız biz acaba? Ben çok şey yapamadım da.
Now, stranger, peace to you.
Gel şöyle. Merhabalar. Merhabalar. Var ya ben sizin namınızı çok duydum. Konuşmak istediğim bir şey var. İkimize fayda... Bir saniye lan. Nasıl? Sen evlendin mi kız? Yo, evlenmemiş. Sen bekar bekar takılıyordun. Neyse. Bir tane böyle At ister misin? Hediye. İplemedi. 300 tane at var zaten. Niye at hediye ediyorum ki? Ben de ayrı bir kafadayım ya. Neyse. Ama tanıştık, böyle bir şeyimiz oldu diye düşünüyorum. Gidecek şimdi Nordlardan dayak yiyecek. Kız gel buraya. <laughs> Bizimkiler de iyi toplanmışlar lan. Yüzlük yüzlük gidiyorlar. Onlar gide dursun. Ben yan tarafa bir kurulurum. En azından şu taraflardaki Sibir'i almışlar mesela. Varşeng'i de ben alsam en azından o şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Ya da bu taraftan komple temizliğe mi kalkalım? Oğlum Hargard tarihimde kara leke olarak kaldı şu an. Vallahi toparladık. Şöyle Balgar'da doğru koştur abi. Hepsi acemi. Yolda bir şeyler görürsem bir tokatlayacağım ama gerçekten şu an böyle generale falan çatışılacak gibi değil. Şuradan yolda tekli bir arkadaş yakaladık. Senin neyin vardır? Bir okçu bir okçu. Sen biraz bir onu halleder misin? Bekleyelim mi direkt köyde mi saldı? Ya açığa çıksan. Neyse dur şuna da yardım edek. Lan bir saniye, asker topla değil. Şunlara saldırıya katıl ha. Asker gönder, 300 küsür kişiyle de halledersiniz diye düşünüyorum.
You arrived
Atlı bir kişi bile yok. Tüh. Rezil herifler. Balina yağı mı? Olur. Şöyle bir gelin abi. Biraz daha. Bunlar ne yapıyor burada? Eselen. Eselen sen kimsin? 41'lik dağ haydutu bu arada. Bir saniye. Dur. Sen kimsin? Aşaku'nun eşi. Tamam. Acı mısın? <laughs> Öyle bir işe girişmeyiz. Şöyle.
Good to see you.
Vay, buna da yürümüyorum ama istemsiz böyle yanındaki elemanlara böyle sürekli yardım edesim geliyor. Şöyle gel. Dur bak, 41'lik bir tane daha var. Ben gidene kadar düştü zaten ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
I don't.
Geç geç geç. Hızlı geç. Şuradan. Şurada bizim yerleşkeleri soyup soğana çeviren biri var. Ah onu bir yakalasam var ya. Neyse geç. O arayı kestim. Birkaç tane böyle dağ haydutuna denk geldim. Onları da otomatik savaşta yaptım. Ondan dolayı yine aynı şekilde. Hatta az önce yaptığımı göstereyim size. Asker gönder. Hoştur. Bunları bir geliştir. Abi hadi. Heh, tamamdır. Şöyle bir gelin bakalım. Bizim Safna'yı galiba yağmaladılar. Az önce bir bildirim geliyordu ama. Umarım öyle bir şey olmamıştır. Safna'ya bir gidelim. Asker topla. Ya bu Suryalıların atları matları çıkıyordu bende. Onlar ne oldu? Bak şurada yağma yapan birisi var. Şimdi Vareng'e ben adam toplamaya çalışsam arada artık kara bağlantısı olmadığı için yok gemiyle geleceğim bilmem ne vesaire. Büyük ihtimal sürecek. Ondan dolayı gelin abi şuradan Argar'da tekrardan gidelim. Yolda şu eşkıya olur. Yeriz. Karakter gelişiminden gönderli silahları bir tane daha veriyorum. Abi Skarnes Kalesi'ni falan geç şimdi. Şöyle atla gel. Yana ne yapıyorsun lan? Bir saniye. Ben de iyice affedersiniz de ırz düşmanına bağladım. Bırak ya. Yanayı ne yapacaksın? <laughs> Kız dedi zaten artık sevmiyorum seni dedi. Aha. Aha. Bizim kaleye de bunlar geldi.
konuşlanmış. İçeriye savunmaya atlasak mı? Yok. Oğlum 800, 900, 1000 kişiye doğru. Evet, çok mantıklı bir şey düşünüyorsun. Şöyle. Bu arada geçen bölümlerden bir tanesinde bir arkadaş yorum olarak şey demişti. Kamerayı sabit tutarsan daha sağlıklı olur. Benim kesme aralarım genelde boşluklar. O boşlukları size mümkün olduğunca göstermemeye çalışıyorum ama mesela hani seriyi buraya kadar izleyen kişi herhalde o rahatsızlığını bir şekilde aşmıştır. Ama ilk defa denk geliyorsanız ya da sonraki videolara tavsiye olarak vermek isterseniz yorumlarınıza gayet açığım. Çünkü ben de birazcık böyle şey yapmak isterim. Kendimi geliştirmek isterim. Bu oynanış videolarında fazla sabitlik ya da fazla sessizlik beni normalde sıkar. Ben kendim izleyici olarak söylüyorum. Yani o 5 saniye ileri sar butonuna falan abanıyorum. Bu arada 6 tane piyade, geri kalanı atlı okçu. Geri kalanı okçu mu? Cidden mi? İlginç. Neyse, ben kendi açımdan öyle düşünmüştüm. Ondan dolayı her seferinde böyle videoların o boş kısımları kesik. Genel olarak amelasyon ya da başka bir şey size göstermek istemiyorum. Yani serinin amacı şu anda bildiğiniz Crusade North Savaşı'na döndü. Mesela başka bir şey olsa gene göstermek istemiyorum ama hani başka serilerde başka bir şekilde size iletebilirim bu tarz şeyleri. O yüzden hani bu seriyi bir amaç belirleyip o şekilde doğrultuda başlayıp bitirip ondan sonra yeni şeylere yelken açmak fena olmayacaktır herhalde diye düşünüyorum. Oğlum bu nedir ya? Geç abi. Tamam. Bu altın domuzlar Vlandiyalı değil miydi ya? Arada böyle Nord da almış da. Neyse. Bitti zaten. Kendinizi geliştiriniz umarım diye düşünüyordum da yani pek geliştirmelerine fırsat vermemiş olabilirim. Dümdüz daldım yani ben de. Hadi bakalım kim alacak onu? Birisi aldı ama göremedim ki o kadar. <laughs> Tutsam mısın? Gel abi. Nord delikanlısı. Hiç size gerek yok şu an. Dümdüz devam. Bunları alayım sadece. Zırhlar hariç bırakmanın herhangi bir yöntemi var mı? Her seferinde böyle seçmem gerekiyor mu? Benim de kafamda çok soru var ya. Skarnes'in oralara bir bakalım. Kesin böyle başıboş gencolar vardır. 300 kişilik ordu geziniyor. Ne yapıyor? Argard'a doğru gidiyor. Şimdi Şuralardan Tulağın ordusu. Brumman oraya gidecek. Oradan dönerken ben milleti kapabilir miyim acaba? Tulak'a yardım etsek mi? Ya Tulak şurada bu kadar sıkıntı varken niye? Niye orası? En zayıf orası mı kaldı? Şöyle bakıyorum 600 kişi savunuyor burayı da. Şuradan şu 127 acemi midir? Genç Nord savaşçısı baltalı çok değil ama genç sayılır. Şöyle geliştirmelerimizi yapalım. Üzerine atlayabilir miyim bilmiyorum. 1000 küsür kişi Tulağın birliğinden kaçıyor. O Tulak'tan kaçıyor da benden kaçacak mı? Aha, at sırtı için bir şey geldi. Menzilli silahlarla birisini öldürsem savaş morali yaptırımı. Ayrıca benim atlı okçular da birini öldürürse gelecek. Yakın dövüş de var ama. Oğlum yakın dövüş çok daha fazla kullanıyorum ya. Abi şiddetli hücumu alıyorum. Yani ben 100 küsür adam öldürüyorsam 18 tanesi falan ciritle yani. Geri kalanına bir şey yapmıyorum ben. Şuraya katıl. Herkes de buradaymış maşallah. Şuradan teklifleri de kabul edelim. Mesela o arada olanları tamamen ben attım. Devam eden kuşatmaya katıl. Lan ben orduya katılmamış mıyım? Asker gönder. 400 küsür kişi ya. Alırsınız. Lan benden 31 kişi mi öldü? Dalga mı geçiyor?
Thanks for your help.
Ne yaptınız oğlum? Benimkileri önden salıp siz halleder misiniz dediniz. Ne yaptınız? Hayvan herifler. Sinirim bozuldu. Abi muhafıza selamla. Kaleye bir girelim. Kaleyi ben aldım sayılır ama yani. Sinirim bozuldu. Abigail ne yapıyorsun kız? Hatırladın mı beni? Allah Allah, bununla böyle bir konuşma yapamıyorum. Neyse. Tulak. Konuş. Abigail sana mı bağlıydı lan? Bir saniye. Konuşmak istediğim bir şey var. Evlilik yoluyla böyle bir ittifak. Kendimi. Seşen. Seşen kimmiş lan? 26 yaşında. Eli sıkı, düzenbaz. Oğlum başka kimse yok mu? Oğlum bak soyumuz kuruyup gidecek de. Eli sıkı düzenbaz. Ama bunun yakın dövüşü niye bu kadar yüksek lan? Oha, ticaret falan da var. Olur abicim. Çok güzel. Ha bir şey de istemiyorsun. Tamam bir tane daha at vereyim lan. Bir tanesini şimdi Abigail'e verdim. Öbür türlü saçma olurdu. <laughs> Orduna katılmak istiyorum. Katıl bakalım. Şurada bekleyelim, siz ne yapacaksınız? Brunmark Kalesi. Brunmark Kalesi'ne kendime bile oy gösterebilirim normalde de. Aha beni gösteriyorlar. Harbiden benim askerleri öne salıp ondan sonra tamam kaleyi siz aldınız falan deyip bana mı vereceksiniz? <laughs> Manyak bunlar da. Allah'ım. Lan oğlum kalenin tahkimatı nasıl peki? Ayıptır sorması. Ticaret anlaşması. Olur. Ya ben hiç karışmıyorum buna. Zaten Moncuk alacak bariz bir şekilde duruyor. 91 ile. Tamam. Şöyle hanımı yanıma ben bir alayım. Ondan sonrasına birliğinde geri kalanında başka bir şey yapmaya gerek yok. Buralarda bir takılsınlar. Oğlum bir saniye. Siz bana burayı verdiniz de. 150 kişi var burada ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Kaleyi yönet. Abi bizden kim en iyi yönetir biliyorsunuz mu? Cerrahı hayatta vermem. Kuzeyit, Kuzeyit, Kuzeyit bunları verirsem de bunlar isyan eder. Abi Bizde bir tane cebi delik. Abi sen birliğe önderlik ediyor. Bunu kaldıramıyor muyuz? Çok saçma ama yani seni ben istiyorum şu an. Niye birlik liderini değiştir? Bir saniye. Birliği dağıt. Olur. Tamam bulduk. Şöyle. Yeniden toparlanıyor. Tamam o bir yeniden toparlansın. Bir süre burada bekle. Sadakat. Sadakat çok düşüyor. Şuradan bir ayrıl. Gel bakalım klandan. Ne kadar sürecek oğlum bunun kendine gelmesi? Hazinemde para biriktirdiğim bizimkilerin dikkatinden kaçmamış. Bir heyet yanına geldi ve bunun bağış zamanı olduğunu söylüyor. Alın lan 500 altın. Düzgün savaşacaksanız hiç sıkıntı değil. Şuradan. Aa, Nordlarla barış teklifi gelmiş. Oğlum ne olur. Ne olur evet deyin. Ne olur evet deyin. Tamam benim zaten basmama gerek yokmuş. Bunlar her türlü evet diyecek. Tamam kaleyi geliştirmek için vaktimiz var. En iyi barış vakti savaş hazırlanarak geçer. Ondan dolayı mükemmel ya. Tamam. Burada kapattığımıza göre saçma sapan gene kale sahibi oldum. Ben anlamadım ki bu işi. İstemiyorum, bana veriyorlar. Belgrad'da da dünyanın geliştirmesini yaptım. Ona da çok bakmıyorum yani. Sadece şuraya gel. Şunlardan kesin bunlar yağmalamıştır buraları. Kuruntay evlendi evet. Asker topla. Abi hep dandik dandik askerler var. Bunlar biraz daha böyle bir gelişsin. Seçen birliğime katıldı. Süper. Bizimkiler bu etrafı da temizliyor. Kesin bunlar Sturgia ile az önce ticaret anlaşması imzaladık. Şimdi savaş açmak için mi ona istiyorsunuz? Manyak mısınız siz ya? Peki. Buradan Brumma'a gidelim. Ben elemanları bırakayım. Hatta bir saniye. Ya Sturgia'lara her türlü savaş açacağız gibi görünüyor. 19.000'e 5.000 bu arada. Çok daha adil yani. İki tane yerleri kalmış zaten. Şuradan birlikler. Birlikler değil. Sen Belgrad'da kalıyor. Yanıma gel abi. Hatta yanıma gelmene bile gerek yok. Şuradan Brumma'a gidelim. Düzenlemeyi yapalım. Garnizon yönet. Bak atlı okçuları vermişler buraya. Burada ziyan olacak bunlar. Şöyle berzerkerlarımızı ver. Gök tanrı seçilmişlerini ver. Geri kalan zaten full atlı değil mi? Kıdemli öncü. Bunları al. Tamam geri kalanı ben buraya adam dizerim zaten. Kaleyi yönet. Oğlum bizim eleman niye veremiyorum bunu ya? Neyse. Şuradan sadakat artışı yapamaz mıyız ya? Asker toplama bonusu verelim şimdilik. Kale fena değil. Şuradan kumandan ofisini bir üretelim. Onun peşine de kışlaları koyduk mu o şekilde gideriz. Sadece acil bir şekilde buraya benim o Nord'u koymam lazım. Tamam cebi delik hemen yanımıza geldi. O arada bekliyordum. Garnizon yönet. Garnizon yönet değil dur. Kaleyi yönet. Cebi delik bilmi. Gel. Al sana bir de bir 20.000 atayım. Sen buraları bir toparlarsın. Kuşatma atölyesi hayvan gibi ama eğitim alanı da lazım. Şuradan sıraya bir şekilde dizeriz. Buradan çık abi. Oraya bir şekilde idare eder diye düşünüyorum. Yerleşke geri. Oğlum yerleşke gelirim niye o kadar bir anda arttı? Niye bir anda azaldı? Buranın bu kadar getirisi yoktur. Hemen bakalım. Tımarlar.
2000 küsür getiriyor mu bura? Oğlum şehir kadar getiriyormuş. Çüş. Neyse şunları ben bir geliştiririm. Sonrasında da ulan notlarla ne yapacağım? Bunlar savaş açıldığı gibi ağzımı yüzümü dağıtır benim. Benim acil bir yerlerden güzel okçu bulmam lazım. Ne yapayım, Batanya'ya falan mı uğrasam acaba ya? Gerçi bunların okçuları da fena değil de geliştirmek lazım. Neyse bu bölümü burada kapatayım bence ya. Zaten bir önceki savaştan dolayı aşırı yorgundum. Şimdi de fena değil şeklinde gitti. En azından durduk yere kalemiz oldu. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.